Bir hayali gerçekleştirmek için uzun telefon konuşmaları sonra evet, arabamı satıyorum. Çünkü Dubai'de şirket açacağım. Ne kadar üzülsem de arabamdan ayrılacağım için hemen ekspertize götürüyorum. Reklam değil ama VavaCars'la çalışmaya karar verdim. Aracımı kontrol ediyorlar ve güzel fiyat teklifinde bulundular ve karar verdik. Satıyorum.
My God.
Eve gidip gerçekten ağlayacağım sanırım.
Oh, when I go to home, I will <laughs> cry. Oh my God.
E arabalı gelip arabasız dönmek de varmış. Hemen araba kiralıyorum. üç dört günlük idare etsin diye.
Like I'm in dream now. I don't know. <laughs>
Dubai'ye taşınmadan önce yapmam gerekenleri bitirmeye çalışıyorum ve hemen diş sıkma problemim için ağzımın ölçüsünü vermeye gidiyorum. Tuhaf bir deneyim ama hemen beş dakikada yapılan bir işlem. Dişlerimin boyutuna göre bir kalıp çıkarılması için öncelikle bu ölçüler alınıyor. Daha sonra gece yatmadan önce kullanabileceğim bir ağız kalıbı verecekler. Bu işlem için de D M'den bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik eve dönüyorum. Dubai'ye gidiş ve serüvenlerim için takipte kalmayı unutmayın.